Çok güzel ağaçların olduğu, baharın geldiğini müjdeleyen gördüğünüz gibi harika bir görselle birlikteyiz. Ve arkamızda Merkez Sabancı Camii. Karşıda Hilton Park. Evet. Çok güzel bir noktada. Çiçekleri açtı. Ağaçlardaki çiçekleri görüyorsunuz. Pembe, kırmızı. Çok güzel. Evet. İnsanlar piknik yapıyorlar. Mesire alanlarda. Yürüyüş yapıyorlar, dolaşıyorlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir gün. Arka planda gördüğünüz gibi E beş karayolu ve üzerinde köprü.
Sanata ve yaşama dair bugün Taşköprü'deyiz şu an. Taşköprü Adana'da Seyhan Nehri üzerinde Yüreğir ile Seyhan ilçesini birbirine bağlayan en güzel ulaşım noktasındadır. Yüzyıllarca Orta Avrupa ile Asya'yı birbirine bağlayan en önemli geçit noktası, ulaşım noktası olmuştur. Taşköprü üç yüz on metre uzunluğunda on bir metre kırk santim genişliğindedir. Taşköprü'nün yirmi bir gözü olmakta. iki bin altı yılında restorasyon çalışmaları başlamış ve iki bin yedi yılına kadar sürmüştür. iki bin yedi yılında restorasyon çalışmaları tamamlanmıştır. Taşköprü'nün tarihte iki ismi vardır. Bunlar Saros ve Justinianus olarak geçmektedir. Şu an ise günümüzde herkes Taşköprü olarak bilmektedir. Fakat diğer iki ismi ise tarihte Saros ve Justinianus olarak geçmektedir. Taşköprü Roma dönemi eserlerindendir. Roma İmparatoru Hadrianus tarafından yaptırılmıştır. Ve Roma İmparatoru birinci Justinianus tarafından çok ciddi bir şekilde restorasyon çalışmaları yapılmıştır. Ve şu an gördüğünüz gibi değildir. İlk yapıldığında Taşköprü küçücük, çok dar olarak yapılmıştır. Adana'nın en önemli noktasında ve Adana'nın simgesi olarak bilinmektedir Taşköprü. Ve yapımında ise halen, e, kullanımında parke taşları kullanılmaktadır. Ve iki binli yıllarda, yani yaklaşık yirmi yılı aşkın araç trafiğine kapatılmış, izin verilmemiştir. Gördüğünüz üzere sadece yayalar, bisikletler ve motosikletler geçebilmektedir. Taş köprünün, taş köprünün yapımında tüf taşı, mermer ve spolein yapıda malzemeler kullanılmıştır. O şekilde inşa edilmiştir.
Çift dolgu taşı olarak yine yapılmıştır. Sağlam bir yapı olarak. Ve Adana Arkeoloji Müzesi'nin kitabesinde bin yedi yüz yıllık olduğu düşünülmektedir. Bu şiir bugün yazılmadı. yüz elli altı yıl önce yazıldı ve insanlar evde kaldılar. Kitap okudular ve dinlediler. Dinlendiler. Egzersiz yaptılar, sanat yaptılar. Oyun oynadılar. Ve yeni varoluş yollarını öğrendiler. Durdular, daha derinden dinlediler. Biri meditasyon yaptı, biri dua etti, biri dans etti. Diğeri kendi gölgesini keşfetti. İnsanların düşünceleri değişti, iyileştiler. Cahilce, tehlikeli, anlamsız ve vicdansızca yaşayan insanların yokluğunda dünya iyileşmeye başladı. Ve tehlike sona erdiğinde insanlar ölüler için ağladılar ve yeni kararlar aldılar. Yeni bir dünya hayal ettiler. Yeni yaşam biçimleri yarattılar. Dünyayı tamamen iyileştirdiler. Tıpkı kendilerini iyileştirdikleri gibi. Yıl bin sekiz yüz altmış dört Kathleen O'Malley. Şu an Adana Kızılay Caddesi üzerinde tarihi Ulu Cami önündeyiz. Yıllardır Adana'ya ev sahipliği yapmış ve binlerce insan camide namaz kılmış, teravihlere gelmiştir. Ve yine Ramazan ayındayız. Gördüğünüz gibi güvercinler Ulu Cami'nin önünde çok güzel bir manzarada. Ulu Cami büyüklüğü ve tarihi açısından Adana'nın en önemli eserleri arasında gösterilmektedir. Selçuklu, Memluklu ve Osmanlılar dönemlerine ait mimari karakterler üzerine toplayan bu eserin üç ayrı kitabesinden ilk defa bin beş yüz on üç yıllarında Ramazanoğlu Halil Bey tarafından inşasına başlandığı, bin beş yüz kırk bir yılında Halil Bey'in oğlu Piri Mehmet Paşa tarafından bitirilerek ibadete açıldığı anlaşılır. Esas binanın batı tarafındaki giriş kısmını Ramazanoğlu Halil Bey'in yaptırdığı bilinmektedir. Giriş kapısının üzerinde kademeli bir sistemle yukarı doğru sivrilen konik çatının Selçuklu mimarisi karakterinde yapılmış olması on altıncı yüzyılda küçük bir beylik halinde bulunan Ramazanoğulları'nın burada en küçük bir mescit yaptırdığı fakat daha sonra beyliğin büyümesi ve mescidin yeterli olmaması ile bugünkü esas binanın yapılmış olduğu düşünülmektedir. Bütünüyle kareye yakın dikdörtgen planlı olan Ulu Cami'nin batı ve doğu yönündeki iki büyük kapısından avluya girilmektedir. Caminin esas ibadet mekanına ilaveten bölgenin sıcak oluşu ve daha fazla cemaatin ibadet etmesi düşünülerek avlunun bir kısmı ahşap örtü sistemiyle kapatılarak büyük bir son cemaat yeri haline getirilmiştir. Doğu cephedeki avlu kapısında ve caminin esas mekanının cephesinde siyah ve beyaz mermer levhalar kullanılarak cephe görünüşüne renk katılmıştır. Yarı sivri kemerlerin kontürleri stalaktit ve bitki motifleriyle süslenmiştir. Enine uzanan dikdörtgen planındaki paralel konmuş dört sütun ile iki nef şahı teşkil etmekte ve sütunlar hafif sivri kemerlerle birbirine bağlanmaktadır. Kıble duvarında etrafı siyah mermerden yapılmış bir bordürle çevrilen mihrabı ile bilhassa caminin kıble duvarını kaplayan ilk bakışta dikkati çekmektedir. Adana Ulu Cami son cemaat mahalli formundaki haremin batısındaki dikine mekanı ile mekanı ile Adana Hasan Ağa Camisi mekanı ve Adana Hasan Ağa Camisi, Adana Kemeraltı Camisi ve Ceyhan Kurtkulağı Köyü Camisi gibi bazı mahalli eserler etkilenmiştir. Tayfun Beyefendi'yi buraya davet ediyorum. Buyurun.
Hoş geldiniz efendim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bütün İslam aleminin Ramazan bayramını kutluyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Programımıza sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun efendim. Siz de hoş geldiniz.
Tepebağ Mahallesi'nde özellikle burayı çok bilinen tarihi yeri e, özellikle halkımızla paylaşmak istedik, e, tüm Türkiye'deki insanlarla.
Evet, aynı. Aynı. Tabii. Evet.
E, siz de akrabası olarak, torunu olarak Musa Ballı'nın e, bize neler anlatmak istersiniz bu tarihi Yerin.
Tabii, tabii efendim. Şimdi bu tarihi konağımız e, dedelerimizden kuşak kuşağa kadar gelmiş. Ve burası e, bir tarihi bir yer olduğu için devamlı biz buradayız yani. Yani burada oturuyoruz.
Siz nerede oturuyorsunuz? Burada.
Burada oturuyoruz yan tarafta. Burası, burada tam altı tane ev var. Altı tane ev olduğu için e, burası çok büyük bir konak.
Evet.
Zamanında çok kalabalıkmış. O- Ondan sonra aileler konakların arasındaki geçişleri bölmüşler.
Evet.
Yani bir taraftan bir tarafa geçilirmiş.
Çok Adana'nın çok merkezi bir yerinde gördüğüm kadarıyla Adana'ya Musa Ballı ilk yerleşenlerden mi acaba?
Evet efendim.
Öyle düşünüyorum.
Tabii Adana'nın e, en eski ailelerinden oluyor Musa Balı.
Evet. Çünkü Adana'nın çok merkez noktasında Tepebağ Adana'nın en eski mahalleleri, yani ilk yerleşim yerleri diyebiliriz.
Hat, evet, evet. Hatta şöyle bir şey var. E, benim duyumum, eskiden kalan bir duyum. Eskiden e, burası şeymiş, üzüm bağıymış, bağıymış. Ordu seferden, Taşköprü'den geldiği zaman, eski zamandan bahsediyorum. Musa Ballı'ya uğrayalım demiş, ballı ekmek yiyelim. Bu ballı şeyi oradan kalma.
Hmm.
Burada bazlama yaparlarmış. E, ondan sonra şey yaparlarmış, e, bekmez yaparlarmış. Ballı ekmek gelirmiş ordu burada. O zaman askeriyesi.
Ballı e, o zaman lakap mı? Hani soyadı değil, eskiden kaç yıllarına zaten soyadı kanunundan önce, evet, e, lakap olarak insanlar tanınır ve anılırmış o şekilde.
Tabii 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 tabii. Oradan kalma, evet. Musa Balli. Evet efendim, evet evet. Yani tarihi çok çok eski. Tabii eski olduğundan dolayı işte böyle günümüze kadar gelmiş.
Evet. Evet, çok güzel.
Günümüze kadar gelmiş efendim.
Gerçekten harika bir yer.
Adana'nın en eski tarihi yerlerinden birisi de burası.
Çok güzel.
Ve burası da e, valilik ve belediye iş kanalıyla geçen sene tamir oldu. Dıştan restore oldu. Sokak güzelleştirme adı altında. E,
Halen de restorasyon çalışmaları devam ediyor gördüğünüz gibi.
tabii sokak güzelleştirmesi altında restorasyonlar diğer bölümlerde, diğer tarihi yerlerde devam ediyor.
Evet. Evet, çok güzel.
Belediye kanalıyla yapılıyor.
Başka neler söylemek istersiniz bu mahalle hakkında? O eski, o sizin bildiğiniz o aileler buradan taşındı mı?
Şimdi bu kadar bu çok kalabalıktı. doksan sekiz depreminden sonra çoğunun evi yıkıldığı için buraları terk ettiler. Ama burada şu an en eski oturum alanında olduğumuz için, tarihi yer olduğu için burada bir biz kaldık. Yani eski aile olduğumuz için biz kaldık.
Anladım. Eski aileler gittiler, başka yerlere taşındılar diyorsunuz.
Evet, evet. Tabii tabii.
Evet.
Tabii doksan sekizden sonra boşaldı buralar.
Anladım. Peki Adana hakkında başka neler söylemek istersiniz? Adana'nın tarihi hakkında. Ee, siz e, yıllardır burada oturan bir insan olarak
Vallahi Adana'mız çok güzel. Tabii Adana'mız çok güzel. Mesela eski Ramazanlar daha güzel olurdu. Buradan davulcu geçerdi. Sesine uyanırdık. E şimdi pandemi dolayısıyla davulcu mavulcu da yok. Yani kendimiz saatle kalkıyoruz.
Ramazan'ı doya doya yaşardınız.
Tabii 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 tabii.
Maniler, davul sesleriyle kalkardınız.
Herkes birbirine yemek götürürdü, ona yemek verirdi.
Evet.
Güzel günlerimiz vardı. Toplantı olurdu, çay olurdu.
Güzel şeyler oldu.
Peki o zamanlarda da aileler e, Ramazan ayında sokaklara sofra kurup birlikte yer miydiniz o dönemlerde?
Tabii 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 yani böyle yaz günde geldiği zaman sokaklarda sıcak havalarda kapının önünde akşam üzerleri serilir salonda. Aile üç beş ev oturur, orada yemeklerimizi yerdik, çaylarımızı içerdik, güzel sohbetler ederdik, gülüşürdük.
Ne kadar güzel birlik beraberlik içinde sohbetler. Evet.
Hepsi bu yani. Güzel günlerdi o günler.
Bu güzel görsel tarihi yerde birçok sinema ve dizilere konu olmuştur. Sizler de bunu yakinen görmüşsünüzdür.
Evet efendim, evet.
Evet, çekimlerde.
Şimdi bizim bu eski mahalle e, oturan çok yaşlı teyzelerimiz vardı o zaman. Cüneyt Arkın'ın filmi bile burada çevrilmiş. Cüneyt Arkın buraya gelmiş, film çekmiş. Ama şimdi dokuz sene önce burada bir dizi çekildi. Hanımın Çiftliği diye güzel bir dizi çekildi efendim.
Evet.
Bizim bu konakta çekildi. Ondan sonra bu şeyimiz, caddemiz, sokağımız bazı dizilere şey olmuştu. Örnek olmuştu. Dila Hanım olsun, diğer başka diziler olsun. Mesela bir zamanlar Çukurova'ydı. Bu buralarda çekilmişti ve hala da çekimde devam ediyor yani hafta sonları falan. Ama şimdi pandemi dolayısıyla herhalde biraz durdurmuş olmalılar. Yani çok e, dizilere sahne oldu burası. Evet, evet.
Harika bir yer.
Yani biz Adana olarak gurur duyuyoruz. Burasını eskiden hiç şey yapmazdı, bilmezdi.
Evet.
Bilmezdi ama dizilerden sonra, dizilerden sonra herkes şey yaptı. Önem verdi, gelip fotoğraflarını çekmeye başladılar.
Çok güzel. Dilinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz biz de programımıza katıldığınız için.
Tekrar size hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun efendim. Sağ olun.
Hoşça kalın efendim.
Güle güle efendim, iyi günler.